Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün benim de meraklısı olduğum, sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir e, çeyizimde ne var videosu çekmeye karar verdim. İsterseniz hep beraber hızlıca ürünlerimi incelemeye geçelim. Ben de pandemi nedeniyle evlenemeyip evin her tarafını kolilerle dolduranlardanım. Bari boş boş durmasın, size de bir fikir olsun diye bir video çekeyim dedim. Böyle hızlı hızlı içlerinde artık ne olduğunu da unuttuğum kolileri açmaya başlayalım. Kütahya porselenden aldığım altı kişilik böyle renk renk yemek takımı. Renklerini şöyle size göstereyim. Sarı, şöyle lacivert, şöyle yeşil, gri, şöyle daha füme gibi bir de turuncusu var. Bunlar altı kişilik. Aynı şekilde şöyle yemek tabakları. Bunlar da aynı altı renk. Böyle tatlı tabakları. Şöyle büyük boyda servis tabakları var altı renk. Bunları ister böyle renk renk kendi renklerine göre servis yapabilirsiniz. İsterseniz daha karışık renklerde kombinleyebilirsiniz. Çok tatlı duruyorlar. Ben çok beğenerek aldım. Benim, ben Trendyol'dan sipariş verdim. Şu an aynı şekilde duruyorsa eğer, tükenmemişse size link olarak aşağıya eklerim. Tüm bütün göstereceğim ürünleri tek bir linkte toplarım bulabildiklerimi. Size de yardımcı olması için beğendiklerinizde o şekilde bakarsınız. Şimdi Emsan'dan aldığım diğer bir yemek takımıma geçiyorum. Bu kanalda <laughs> çok fazla renk, çok fazla tabak çanak göreceksiniz. Tam bir tabak aşığıyım. O kadar çok servis tabağı, <laughs> normal tabak aldım ki hepsi renk renk. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Diğer bir yemek takımım kasesi bu şekilde. Beyaz, kenarları mavi şeritleri olan bir yemek takımım. Diğer parçalarını da göstereyim. Bu yemek takımının diğer parçaları da kasesini göstermiştim bu şekilde. Yemek tabağı, aynı kenarları beyaz. Bu servis tabağım. Bir de tatlı tabağım var. Bu da altı kişilik aynı şekilde. Şimdi sırada Karaca'dan tekli satılan tabaklarından kendim iki kişilik set yaptığım yemek takımını gösteriyorum. Onlar da bu şekilde bir yemek tabağı, bir de çorba kasesi olarak şöyle ikili yaptım. Bir bu renkleri var. Bir de ürünün daha su yeşili kenar detaylı şöyle seti var. Bu da aynı şekilde bir çukur tabak, bir çorba kasesi olarak iki kişilik bu şekilde set yaptım. Daha günlük kullanmak için. Bunların aynı şekilde Şöyle iki tane de salata tabağını aldım. Salata, kızartma vesaire koymak için yanlarında set olsun diye iki tane de şunları aldım. Bir tane de daha büyük tekli satılan aynı şekilde şöyle bir kasesini aldım. Bir de bunların yanlarına tekli satılan aynı renk takım olsun diye şu şekilde tuzluk ve karabiberliğini de aldım. Bunlarla beraber günlük olarak kullanırım diye düşündüm. Az önceki gösterdiğim iki kişilik yemek takımımın bir de bu şekilde kek standını aldım. Kek pasta standı. Bu seriye gerçekten bayılıyorum ama çoğu parçasına denk gelemedim. Çok kısa sürede tükendi bunlar. Ben denk gelmişken bunu aldım. Aynı şekilde servis tabaklarından devam edeyim. Dediğim gibi ben de çok fazla tabak ve kupa göreceksiniz. Gerçekten çeyiz için en beğendiğim şeyler bunlar. Severek aldıklarım bunlar. Ee, çoğunluğu da hep renkli renkli şeyler. Bir tek annemin ısrarlarına dayanamayıp on iki kişilik tabii benim de bir Karaca'dan yemek takımım var. <laughs> Onu e, çok derinlerde olduğu için bulamadım. Onu şu an gösteremiyorum size. Kütahya Porselen'in şöyle bir yedi parça pasta seti var. Bu ortaya koymalık büyük servis tabağı. altı tane de şu şekilde tatlı tabakları var. Bunlar da çok tatlı. Hemen diğer servis tabağıma geçiyorum. Bunları da yine kahvaltılarda farklı sunumlukları olsun diye böyle çeşit çeşit bayıla bayıla aldığım tabaklardan bir diğeri. Şöyle üç farklı desene sahip. Kaplan, zebra ve zürafa desenli. Bunları çok beğenerek aldım. Şöyle. Tabaklara biraz ara vereyim. Koleksiyon markasının şöyle altılı çay setlerini aldım. Bunları bir göstereyim size. Bunları da çok beğenerek aldım. Ben iki farklı rengini aldım. Bir şöyle siyah tabaklı olanları. Zaten üst bardakları aynı. Şimdi beyazı da göstereyim. Siyah ve beyaz olarak aldım. Tüm kahvaltılara da uyar diye düşündüm. Kahvaltılara, çay saatlerine yine aldım. Tüm tabaklara uyumlu olur diye düşündüm. Beyaz da şöyle bardaklarını hemen göstereyim. Bardağıyla beraber şöyle göstereyim. Bardakların alt kısmı girintili, çay tabakları şu şekilde çıkıntılı. Böyle denk getirerek en heyecanlı yeni gelinlerin bile rahatlıkla kullanabileceği çay bardakları. Fincan setlerime devam edeyim. Şöyle altı farklı renkli fincan setim var. Şöyle göstereyim diğer renklerine. Şöyle üç, dört, şöyle yeşil beş, bir de siyahlı var. Dediğim gibi ben de çok fazla renk göreceksiniz. Her şeyin böyle renk renk. Bunların tabakları da aynı şekilde. Tabakları da şöyle. Hepsi bir renk. Bir sonraki kahve fincanı setine devam edeyim. Bunlar klasik şöyle bambu setlerden. Tabakları şu şekilde. Böyle ahşap tabakları var.
Fincanları da böyle. Çok tatlı buldum bunları da. Devamında Linens'ten aldığım kutuların da dekoratif olarak kullanabileceğim muhteşem kupalar aldım. İçlerini de göstereyim hemen size. Şöyle devasa boyutta kupalar, hem çok tatlılar. Yani saksı olarak bile kullanabilirsiniz eğer kıyabilirseniz. Diğerini de göstereyim hemen. Diğeri zebralısı da bu şekilde. Hızlı hızlı göstermeye devam ediyorum. Madame Coco'dan şöyle bir salata kasesi aldım. Bunlar daha yeni sezonun. Bulabilirsem dediğim gibi hepsini aşağıda linkte ekleyeceğim size. Oradan kolaylıkla bakabilirsiniz. Şöyle kocaman cam bir kase. Her şey için kullanılır. Madame Coco'dan bir diğer aldığım şöyle iki farklı boyu olan su bardaklarını göstereceğim. Bunlar da çok zarif, çok şık. Hemen de indirime girmişlerdi. sekizli olarak aldım ben. Şöyle kutuları dörtlü dörtlü satılıyor. Bu büyük boyu şöyle dümdüz incecik bir su bardağı. Aynı şekilde dört set meşrubat bardağı da mevcut. Onlar da daha kısa boyu. Şöyle ikisini beraber göstereyim. Çok tatlı, çok zarifler. Her türlü yemek masasına uyum sağlayacağını düşünüyorum. English Home'dan aldığım şöyle dört farklı rengi bulunan çok tatlı kupalarım var. Onları da hemen göstereyim, diğer renklerini de. Şöyle. Bir de şöyle mavisi var. Çok tatlı. Bir diğer rengi pembesi. Bir de benim en beğendiğim yeşili var böyle haki rengi. Bunları da çok beğenerek almıştım. English Home'dan aldığım diğer bir su bardaklarımı göstereyim. Bunlar da aynı sade, zarif. Çok güzel su bardakları. Bunlar da iki boy aldım. İlk boyu bu şekilde. Diğerine nazaran böyle daha oval bunlar. Hemen diğer küçük boyunu da göstereyim. Bir diğer boyu da şu şekilde. Yan yana da göstereyim. Şöyle. Karaca'dan aldığım dört parçalık bir servis setim var. Onu da göstereyim hemen. Bunlar da çok zarif. Salata ya da meze servislerinde kullanabileceğimiz şöyle çelik. İçlerini de göstereyim. İki tanesi düz kaşık. Biri şu şekilde. Diğeri de şöyle. Diğer ikisi de aynı şekilde kaşık.
Sizlere bir de sufle kaplarımı göstereyim. Şöyle English Home'dan aldım bunları. Normal güveç sufle kaplarını çok beğenmiyordum. Onları alternatifte güzel bir şey arıyordum. Bunları görünce de hiç kaçırmak istemedim. Bir böyle beyaz krem gibi olanı var. Bir de şöyle antrasit renkli olanları var. İki renk olarak altılı set yaptım bunları da. Şöyle renklerine detaylı göstereyim. Bunların yanında bir de şöyle çerez kapları vardı. Onları da görmüşken kaçırmayayım dedim. Bunları da aynı şekilde kahvaltılarda falan da kullanabiliriz. Size bir de Linens'ten aldığım dekoratif eşyalarımı göstereyim. Onlar için çok erken ama bunlar çok fazla indirime girmişti. Ve çok beğeniyordum ilk gördüğümden beri. Normalde doksan dokuz yüz T L'ydi. Tanesini otuz dokuz liraya bulunca zaten çiçekleri de çok seviyorum. Kullanırım diye bunları da aldım. Videomuzun sonuna geldik. Eğer buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Böyle bu tarz videolar görmek isterseniz yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer daha farklı tekstil ürünleri, tencere setleri, çatal bıçak takımları gibi şeyler de görmek isterseniz bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Onlar için de ayrı bir video çekerim. Ee, ürünlerimi gördünüz, bana önereceğiniz şeyler olur. Bu tarzda da beğenirsin dediğiniz ürünler olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve onlara da bakarım. Sormak istediğiniz şeyler olursa hepsini de yanıtlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.